Evet arkadaşlar. Danimarka'da Cadılar Bayramı geldi işte böyle. Bakın. Bunların bayramı böyle oluyor işte. Adamlar bakın kabaklar ne işe yarıyor değil mi? Siz de kabak ekmeyin. Böyle. Gene ekmeyin kabak. Kabak ekmez mi? Bir zaman gelecek biz de öyle olacağız. Mezarın içinde. Heh. İşte böyle. Aha. Böyle olacağız. Cadılar Bayramı.